Aksaray'ımızın birlik ve beraberliğini hedef alan talihsiz bir olay karşısında üzgün olduğumuzu bildirmek istiyorum. Erbaa'da oynanan karşılaşmanın ardından Serik Belediyespor'un bir sporcusunun sosyal medya üzerinden şehrimize ve camiamıza yönelik yaptığı seviyesiz, yakışıksız ve spor ahlakına aykırı paylaşımlar hepimizi derinden üzmüştür. Aksaray'ın tarihiyle, kültürüyle insanın asaleti her zaman hoşgörüyü, kardeşliği ve sportmenliği benimsemiş bir şehirdir. Ancak ne yazık ki futbolcunun birleştirici ruhuna ve centilmenlik ilkesine tamamen aykırı bir tutumla karşı karşıya kaldık. Yapılan bu çirkin paylaşım yalnızca Aksarayspor'u değil, tüm Aksaray halkının hedefi almıştır. Spor, dostluk ve kardeşliktir. Spor insanları bir araya getiren, şehrin gönül köprülerini güçlendiren kutsal bir mücadeledir. Ancak bireysel hırslar, saygısızlıkla, kin ve nefretle söylemlerle yapılan her eylem sadece futbol değil, insanın temel değerleriyle de zedeler. Biz Aksaraylılar olarak her zaman sportmenliği ve saygıyı esas aldık. Sahaya mücadele ederken de saha dışında kardeşliği büyütmeye gayret gösterdik. Bu noktada açıkça ifade etmek isterim ki Aksaray halkının yönelik yapılan hakaret içeren sözleri asla kabul etmiyoruz. Bu hadsiz tavrın hukuk önünde de spor kurumları nezdinde de hesabının sorulması için tüm yasal girişimleri başlattık. Aksaray Spor Kulübü olarak Aksaray Barosu ve sivil toplum kuruluşlarımızın desteğiyle Aksaray Adliyesi'ne resmi başvurularımızı yaptık. Aynı zamanda Türkiye Futbol Federasyonu'na da gerekli şikayet dilekçelerimizi sunarak ilgili futbolcu hakkında disiplin işlemleri başlatmasını talebinde bulunduk. Bu süreçte yalnızca kulübümüzün değil, Aksaray'ın tüm kurumlarının, her bir hemşehrimizin gösterdiği hassasiyet bizim için en büyük gücümüzdür. Bizler hukuki sürecin sonuna kadar takipçisi olacağız. Bu tür hadsiz davranışların spor sahalarından ve sosyal hayattan tamamen silinmesi için mücadelemizi sürdüreceğiz. Şunu açıkça belirtmek isterim ki Aksaraylı olmak bir onurdur. Bu onuru leke sürmeye çalışan kim olursa olsun karşısında bizleri bulacaktır. Şehrimizin şerefini, birlik ruhunu korumak hepimizin boynunun borcudur. Bu vesile tüm halkımızın göstermiş olduğu sağduyu, destek ve şükranlar sunuyorum. Aksaray halkının onurunu kimseye çiğnetmeyeceğiz. Aksaray Spor olarak saha içinde, saha dışında dik durmaya, şehrimizin gururu olmaya devam edeceğiz.